Arkadaşlar bugün sizlerle videonun içine etme. Resim çizme challenge yapıyoruz.
Biz gözükmüyoruz ama neyse.
Biz gözükmüyoruz ama Lina'yı gördünüz. Ben de buradayım arkadaşlar. Kalemleri siz göremiyorsunuz. Maalesef. Burada var ama. Biz çizme başlıyoruz.
Ne çizeceğimizi söylemedim. Bence akvaryum çizelim.
Hayır. Emoji çizeceğiz. Emoji.
Tamam,
Tamam. Şimdi siz kağıtları görüyorsunuz. İnşallah. Hemen kamera tabletimden bakayım. Tamam, gözüküyorsunuz. Fosforik kalemi de al. No, fosforik kalemi al.
Of, bekle.
Ben başlıyorum. Ne emoji çizeceğiz değil mi?
Aha.
Gözüküyor. Yo, baktım ben.
Kaç. Ne yaptın ya? Çok iğrenç çizdin.
Öyle diyor ama siz şimdi göreceksiniz.
Ben büyük bir şey bulayım bari. Bu kopya şeyine girmiyor. Değil mi?
Tabletten bakalım, bir yerden bakamam. Ben şu an bunu kendime göre çiziyorum. Siz şu an bu ne çiziyor falan diyebilirsiniz. Bu olmadı.
Aa, biraz sesli konuş çünkü ses
Ben bunu ters çevirdim. Bu olmadı burası.
çok sesin duyulmuyordu izlediğimde videoyu.
Şöyle oldu. Evet, müthiş.
Bu kadar büyük mü çizeceğiz?
Bütün kağıda hakkın var. Bütün kağıdı da doldurabilirsin.
Büyük kağıdı doldurmak zorunda mıyım peki?
Kağıda çizeceksin.
Hepsini doldurmak zorunda mıyım?
Hayır. Ben yeni kağıt alıp geliyorum. Sen arkadaşlara bir şeyler anlat.
Ben kullanayım şunu. Arkadaşlar şimdi ben de yuvarlak çizeceğim.
Ya da arkadaşlar diye çok deme. Bakın falan.
Bakın böyle. Abim gibi ben şey çalışmıyorum. Böyle, böyle. Düzgünce çalışıyorum. Hii, kaldı ya. Olmadı o gün. Ben de yeni kağıt alıp geliyorum.
Hayır, o tarafını kullan. Bu tarafını kullan.
Hayır, kullanamam.
Kullan.
Gözüküyor.
Gözüksün. Gözüksün. Bilerek kötü çizme kullandırmam. Ver, ben geri geldim çünkü kalemim var.
Ya.
Bakayım Lina, kendine doğru ben bunları bilerek ayarlamadım mı kamerada gözüksün diye.
Hayır.
Lina'nın yüzünü pek göstermemeyi tercih ediyoruz.
Neden?
Kameramansın yani.
Yo.
Kameraman.
Abi biz hani atma videosu çektik ya arkadaşlar, böyle atma videosu çektik ya, orada da gözüktüm arkadaşlar.
Ama kar çok gözükmeyecek. Yani ben videoları çekiyorum ya aslında.
Oradaki bendim arkadaşlar. O kim diye sormayın. Kardeşiydim.
Bu ne? Bizden başka, yine aileden başka izleyen yok ki zaten. Öylesine çekiyorum.
Yo, belki izleyecekler. Bak da geldi. Ayı mı çizeceğim?
Ay çizmeyecektim ama fikir verdiğin için sağ ol. Şimdi keşke fikir vermeseydim de kendime söyleyeyim.
Buradan başlayayım.
Böyle yine animasyon tarzı çizeceksin ha, animasyon tarzı.
Derken?
Hani animasyonlarda olur ya böyle anime tarzı, animasyon tarzı.
Hayır. Emoji çizme.
Emoji çizeceksin ama yani
Tam emoji işte. Ben emoji çizeceğim, ağlayan emoji çizeceğim. Aa yok.
bu kalem yazmıyor.
Evet işte.
O zaman ben zaten animasyon tarzı çiziyorum.
Bekle.
Kapanma kapanma. Ben kullanacağım ya.
Soğukla sıcak.
Arkadaşlar anime yani animasyon tarzı çizeceğimiz için böyle karalama tasyon.
Nasıl?
Yani böyle her yerini doldurmak zorunda değilsin. Puan falan kırılmaz.
Ben dolduracağım ama.
Doldurmayacaksın yine kalemler bitiyor. Kalemler bitiyor.
Soğukla sıcak yapacağım ben.
Her yerini böyle bu arada her yerini boyamayacaksın. Bu kalemler pahalı.
Ama her yerini boyamayacağım. Abi kurşun kalem falan, normal kuru kalemle boyayacağım.
Kullanacaksan al. Kullanacaksan al.
Kullanacağım.
Git al o zaman.
Nerede?
Ne bileyim. Ev o kadar büyük ki.
Neyse ben de.
Bilmiyorum.
Bir gün ev vlogu, vlogu çekersin.
Çekemeyiz, ev çok dağınık.
Toplarız. Toplarız tamam. Kafamda aydınlanmıyor. Neden?
Telif yiyeceğiz, telif.
Ne alaka ya?
Sus, şarkı söyleme.
Neden?
Kanal kapanır he.
Çizdiğimi çizemem.
Ne yapıyorsun sen? Bu arada süre yok.
on dakikayı geçmeyecek video.
Ne yapıyordum ben?
Hmm, Ateş fişi. Yine öyle büyük yerler kullanacağım da bu kalemleri kullanma. Yine burada da büyükler var ya. Hani bu ikisi de en dolu olan.
Büyük yer yapmayacağım ki.
Hepsini dolduracaksan bunları kullan.
Hepsini doldurmayacağım. Sadece şöyle bir şey çizeceğim. Diş çizeceğim, diş. Allah.
Ko- taktik vereyim, korkutucu olması daha önemli.
Korkutucu ipucu.
Benim şu an her şeye benziyor. Lina kağıtlar kapanmayacak. Hani benim bir buraya kadar böyle yaslı yan çizdim.
Kapanıyor mu?
Kamera açısını ayarladım ya ben.
Ana ben böyle çizmişim.
Bir şey olmaz. Burada emoji çizdirmemin sebebi benim emojilerim elinden kat kat daha güzel olmuş.
Küçük kalem kullandım, ince kalem.
Gözüküyor inşallah.
Puanları siz belirleyeceksiniz.
Yok, babaanneme soruyoruz.
Ha. Kağıdım düştü.
Şimdi değil o. Kimin kağıdı şey olursa değiştirmek isterse. Burada bu part kalemleri ben getirdim ya.
Hı.
Ay şeyleri. Kalemleri biterse sen getireceğim bu arada.
Yeterse derken.
Yeni kağıt kullanmak istersek. Mesela ben buna diyelim ki olmadı diyorum. O kağıtta işte o kağıtta yok diyoruz, sen alıyorsun sırayla.
Benim kağıdımı kullan.
Aralarda fosforlu yapmamın sebebi güzel gözükmesi. Şöyle bir güneş olsun. Bu çok zor bir karar. Kendime güvenmiyorum ama.
Bu şey.
Kalem. Lina. Büyük kalemleri geri kutusuna koy. Ok. Kalemlerin şey nerede? Ha, şunun altındaymış. Geri, geri getir şunu şeyine. Tamam.
Ben böyle çiziyorum. Ben böyle çiz. Ben <laughs> ben böyle çizeceğimi böyle çizmişim. Neyse benimkini böyle göstereyim ben.
Bu sana bir şey değil mi? Emoji olmak zorunda değildi.
Ama sen de Dikenli Gülüm şarkısını söylüyorsun. Allah Allah.
Müslüm Gürses öldü ya. Artık telif atamazlar. Bak.
O zaman bu da büyük kalem değil mi? Sen attın bunu. Ben hiç yeşil kullanmadım.
Kullan bana ne?
E sen atmışsın o zaman buraya.
Sen aldığında direkt buraya koydun.
Ben yeşil aldım, böyle mi yaptım ben?
Kaliteli kalem kullanıyoruz. Kaliteli kaliteli. Ben gösterdim ya ben markayı. Ben telif yerim. <laughs> Telif yersek böyle senden bilirim. Ne? Değil mi? Kamera bu arada bizi çekebiliyor. Görüyor yani. Gözüküyor.
Zevkim.
Ne?
Zevkim.
Ne planı? Amacımız korkutucu değil miydi?
Yo.
What the fuck?
O zaman ne görürsün şimdi korkutucu.
Korkutucu yazacağım arkaya. O kağıdın her yerini doldurmak zorundasın bu arada.
Neden? Neden? O zaman buraya rip yapıyoruz.
Rip.
Yazacağım buraya. Rip. Rip değil mi?
R, I, P. Rip. Rip değil.
Kır olmuş. <laughs> Bu ne? Bu ne?
Dırık. Bildi lan bunlar.
<laughs> Sivilcim patlatsın o zaman. Ya bak, hepsini buraya koymuş.
Kaç dakika olmuş? Oh shit, on iki dakika olmuş. üç dakika sonra bitiyor.
Hı. Ne alaka ya? Benim daha çok işim olması gerek. Şeyimizi atacak mıyız? İğrenç oldu bu arada.
Şu kalem imza attım.
Bu ne?
Bu arada bu imza değil oğlum. Bu arada bunlar karalamaydı. Bu benim imzam değil.
Benim de değil.
Ben imzayı kahverengi. Yok, imzayı ben dışarı koyma, kaç kere ineceğiz. İmzayı ben nereye atsam? Şu arka tarafa atıyorum.
Arka tarafı mı atacağız? Ben böyle yaptım.
Kalemleri şimdi şimdi babaanneme sormaya gidiyorum. Size evin içini göstermeyeceğiz, sadece dinleteceğiz. Ben kamerayı elimle kapatacağım.
Neden ya? Evin içi nereden göstermiyor?
Babaannem beni çekmeyin dedi ya dün. Çektim o videoyu, attırmadı da ben attım. Gece time'ı attırmayacaktı normalde. Ben burada babaannem var dedim ya.
Geçiyoruz. Beni çekme. Ya. Kameraman değil miyim ben?
Evet.
Bismillah. Abi düzgün tut şu kamerayı. Alsana şuraya.
Tamam. Şimdi benim eskiden çizdiğim harikalar harikası resmim burada.
Benimki de bu. Benimki de bu arkadaşlar. Harikalar harikası.
Almadan kes.
Yani de bu da işte.
Ama bak bunu da çok güzel yaptı dede.
Dedeme yaptırdı işini.
Bak anne.
Ben zaten aynen.
Babaanne, şu mu daha güzel? Yoksa bu mu? Korkunçluğa göre bakacaksın. Hangisi daha korkunç?
Kanlar var benimki de. Görürsün kanlar.
Benimki ölü. Hangisi daha korkunç?
Bir şey anlamadım ki.
Bak bunda sivilceler, kanlar var.
Adam sivilceleri var, patlamış, ölüyor. Gözleri kanıyor.
Çok korkunç.
Benimki bire bir yere.
Bu korkunç dedi.
Ne? Ama ben daha anlatmadım.
Ha anlat bakayım.
Bak benimki soğuktan ölüyor bu tarafı. Bir de yani sıcaktan böyle kanları akıyor.
Yanarak öldü.
Sıcaktan bayılmış mı?
Hı hı.
Sen tırtılları çekecektin dün.
Çekmedim.
Ay benim çok kanıyor.
Arkadaşlar şuradan şu şuradan yirmi iki tane tırtıl çıktı.
Tırtıl mı?
Kazanan kim?
Ya sus ya, bir şey deme.
Serap.
Ben kazandım. Yeah.